Düğün çorbası 6 kişilik. Pişirme süresi orta ateşte 60 dakika. Malzemeler: 200 gram yağsız kuşbaşı dana eti, 5 su bardağı sıcak su, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 adet orta boy soğan, 1 adet et su tablet. Terbiyesi için yarım su bardağı yoğurt, 2 adet yumurta sarısı, 3 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı limon suyu, yarım su bardağı soğuk su, 1 yemek kaşığı üzüm sirkesi. Servisi için 2 yemek kaşığı margarin, 1 tatlı kaşığı kırmızı pul biber. Pişirme önerisi: Gerdan eti kullanarak çorbanızı hazırlayabilirsiniz. Yemeğin yapımı: Derin bir tencereye 5 su bardağı sıcak suyu aktarın. Bütün olarak 1 adet orta boy soğanı ve 200 gram doğranmış yağsız dana etini koyun. Kapağını kapattığınız tencerede 45 dakika kaynatın. Terbiyesini hazırlamak için yarım su bardağı yoğurdu, 1 yemek kaşığı limon suyunu, 1 yemek kaşığı üzüm sirkesini, 2 adet yumurta sarısını, 3 yemek kaşığı unu ve yarım su bardağı soğuk suyu oval bir kapta iyice çırpın. Tencerede kaynamaya başlayan et suyundan bütün olarak eklediğiniz 1 adet orta boy soğanı çıkartın. 1 tatlı kaşığı tuzu ekleyin ve karıştırın. Tencerede kaynamakta olan suyun içinden bir kepçe su alın ve diğer tarafta hazırladığınız yoğurtlu terbiye karışımına katın. Son olarak sulandırdığınız yoğurtlu terbiyeyi kaynayan etlerin üzerine sürekli karıştırarak boşaltın, 7-8 dakika kaynatın. Servisi için bir tavada 2 yemek kaşığı margarini eritin. Üzerine 1 tatlı kaşığı kırmızı pul biberi ekleyin ve birkaç kez karıştırdıktan sonra ocaktan alın. Bu sosu da kaynayan çorbanın üzerinde gezdirerek sıcak olarak servis edin. Afiyet olsun.